Sincap gibi ya. Hayır bırak. Oy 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 oy. Ne? Ne? Oyuncağım benim. Anne oyuncağını bana neden çamaşır makinesine attın? Ver oyuncağımı.
Onu çok sevdi artık o. Onu sana daha vermez o.
Hayır. Vermem. Vermem çocuğumu. Vermem. Vermem. Bunun çocuğu.
On, onun pengueni nerede?
Ha?
Penguenin nerede Mia?
Tavş... Penguen. <laughs> Uçurma vakti. Ya anne. Gitti oyuncağım. Anne. Anne. Oyuncağım gider.
Onu kıçır kıçır ettiriyor böyle. Mia yapma Mia, hayır. Mia ısırma. Mia.
Anne sen şuraya bir baksana.
Çocuğum sen ne yaptın buraları ya?
Süsledim. Benim bu, benim. Benim Allah. Uçacak mı? Bak. Sakin ol, bunun mu? Bu ne? Ya anne. Oyuncaklarımı çalıyor. Mia bunun kadar olsa bununla oynayacak ha. Oyuncağımı geri ver.
Sen sanırım burada yaşayacaksın.
Hı hı. Ödevlerim var, telefonum var, televizyon var. Arkamda tablet var.
Yalnız oyuncakları falan niye getirdin bu alana? Ders çalışma alanı istedin de.
Anne, anne bak kullanmayacağımız yerlere koydum oyuncakları.
Oyuncaklar odanda dursun.
Çok boştu.
Burası senin çalışma alanın.
Hayır, çok boştu.
Dinlenme alanın.
Hayır.
Hayır, ben kalabalık sevmiyorum.
Ama ben böyle seviyorum.
Tamam, peluşunu falan getirmişsin.
Anne tamam, bu kadar güzel. Sadece şuraları süsledim boş olduğu için.
Süslemene gerek yok, istemiyorum. Oyuncaklarını odana götür.
Ben böyle seviyorum.
Odanı taşımışsın buraya çocuğum.
Anne burası da benim ikinci alanım değil mi? İstediğimi taşırım. Hem benim odam bile yok.
Tamam. Nasıl odan yok?
Ama benim odam diyor anne. Benim odam yokmuş.
E, burada takılıyorsun.
Artık işte burası benim odam.
Ama e,
Dizimi de taşımayı düşünüyorum.
yatağını orada yatabilirsin ama burada takılabilirsin.
Burada takılacağım. O yüzden oyuncak getirdim zaten. Ne yapayım?
Ama oyuncaklarını buraya taşıma.
E bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane şey getirmişim.
Aynanın yüzünde bir sürü el, el var. O ne?
Annem, babam kaldırıp koydu. Kaldırıp bir yere koydu. Şuraya mı koyayım, buraya mı koyayım, şuraya mı koyayım derken
Hiç o oraya olmuş mu?
olmuş. Şurası boşken şuraya mı koysam dedi de ben yok, oraya başka bir şey.
Şunları da almam lazım onlara.
Anne, bu benim olabilir mi? Kitaplarımı, ıvır zıvırlarımı koyacağım.
O dergilik.
<laughs> Anne bir şey olmaz, kitaplık da olur. Koyarım yine şuraya. Böyle kitaplarımı koyarım, okuyacağım. Yarıda kaldığım kitapları koyarım. Bence güzel. Yani yani şu süslü yeri beğenmiyorsun ya. Gerçekten.
Çocuğum, kitaplık alanına her şeyi koymuşsun.
Ya baba beğenmiyor şu tasarımı ya.
Sen bıraksana çocuğu ya, niye karışıyorsun?
Bu ne ya?
Ne güzel yapmış işte.
Ne bu?
Kendi odası yaptı işte çocuk.
Odası bile yokmuş. Öyle diyor.
Tamam var işte artık. Baksana köşesi bile var. Değil mi kızım?
Ha, oyuncağın nerede? Oy... <laughs> Ver bunu.
He? Köşesi bile var.
Ya oyuncağım çaldı baba bu.
Gel bir sarılayım sana.
Bir dakika. <laughs>
Kızıma karışma kızım.
O ayna neden el izleri var orada? Öyle mi tutuluyor ayna? Ve orada olmamış o ayna da çıkacak orada.
Alacağız da mobilyalar çıkınca oraya alacağız da. Şimdi dursun burada.
Kartonlar, kağıtlar. Not bırakmış.
Aa, nerede? Nerede?
<laughs> Aynaya koyulan yere bak. <laughs>
Ne güzel arada kendime bakıyorum.
Benim de kıyafetlerim asılı bu odada. Bunlar ne? <laughs> Ki.
Karanemin onlar.
Anne, bir bak şimdi. Artık ablamın elizi benim.
Evet, Katri sen kaç yaşındaydı?
Benim elime göre ise sekiz yaşında olması
O zaman sen dört yaşındaydın.
<laughs> Az önce kokusunu bırakıyordum bacağıma. Bir daha yap, izleyelim. Anne az önce şu... Ne yaptın? <laughs> Ya!
Mia. Mia neden?
Ama... <laughs> Kızışko ama.